Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle videoya başlarken İzmir'den sevgiler, selamlar diliyorum tüm beni izleyenlere. Şimdi bir arkadaşımdan ben e, cotyledon e, Lewisia e, almıştım. E, bu birkaç gündür de bayram ön, önü e, çok işim vardı. E, hiç elleyemedim, şey yapamadım, uğraşamadım. Maalesef e, biraz bakımsız kaldı. Şimdi ben buna normalde torf koydum. E, toprağını değiştirmiştim. E, dinlensin diye. Fakat e, torfu sevmedim. E, böyle sararmalar başladı. Ben de e, bir araştırma yaptım. E, çok fazla bilgi yok ama araştırdığım kadarıyla çok geçici, e, geçirgen bir toprak sevdiğini öğrendim. O yüzden de ben bu hazırladığım torftan arkadaşlar bunu kurtarmak istiyorum. İnşallah ölmeden bunu kurtarabilirim. Evet. Bu kopa, koptu. Demek ki çürümeye meyillenmiş. İyi ki bu kararı verdim. İnşallah çürütmeden şu sararmış yapraklardan kurtulalım. Evet. Şöyle bakın, köklerinden şurasında da bir şey var, yumuşama var. Bir keseyim bakayım. <clears throat> Anca böyle kurtarabiliriz. Evet. Şöyle temizleyelim. Tarçınlı, zerdeçallı karışımıma kurusun diye şöyle iyice batırdım. Şöyle kenara koyuyorum. Şimdi şu toprağı bir boşaltayım.
Evet. Şimdi öncelikle tekrar şu şeyi e, file delikler kapanmasın diye böyle ben bütün saksılarıma e, file koyuyorum. Ondan sonra e, toprak tabi e, zaman geçtikçe maalesef şey yapıyor. Kapatıyor delikleri. Bu da suyun süzülmesini engelliyor. Şimdi kopan şeyi, kökü aldım, attım artık. İnşallah köklendireceğiz. Ben bunu sulamak için de su hazırlamıştım ama maalesef su kullanmayacağım. Şurada kökler var. Bunları da alalım. Bu toprağı yine değerlendireceğim. O yüzden köklerden öncelikle temizliyorum. Toprağımız temizlendi. Evet. Tamam, şimdi biraz rüzgar var arkadaşlar. O yüzden de e, her yer toprak. Bir de şey var. E, söyle adını. Hmm, polenler aşırı, bir iki haftadır e, polen yağmuru var. Bütün bitkilerimin üstü sapsarı. Yani suladım, fıskiyeledim falan filan ama yapacak bir şey yok. Her tarafımız ağaç. Çok şükür bizim burası. Yeşillik, ağaçlık. O yüzden de polen fazlalığı var. Bitkilerim polenle kaplanmış durumda. Neyse şimdi arkadaşlar şöyle büyük büyük iri iri taşları şöyle saksımın içine koyuyorum, yine drenaj oluştursun diye. Sonra e, bol geçirgen bir e, taşlı toprak hazırladım. İçine sadece birazcık şey koydum. Koyun e, yani küçükbaş hayvan gübresi koydum. Öncelikle arkadaşlar birazcık bundan böyle koyuyorum. Sonra içine biraz daha torf ilave ediyorum. Şöyle toprağımızı iyice karıştıralım.
Evet. İnşallah kurtarabileceğim. Çok güzel çiçekleri var arkadaşlar. Bilmiyorum sizlerde var mı? Yani ben bunun e, Instagram'da fotoğrafını çektim. Hatta e, kısa video olarak da e, kanalımda paylaştım. Bakın e, çok güzel çiçekleri var. E, cotyledon ailesinden, fakat bizim bildiğimiz bu şey e, <clears throat> elimizdeki kotledonlardan çok farklı bir tür. Evet, böyle arkadaşlar hepsini boşalttım. Evet. Şimdi tabi burada köklenecek İnşallah. E, sulama yapmayacağım artık. Biraz susuz kalmış ama e, yapacak bir şey yok. Çürütürüz yoksa eğer sulamaya kalkarsak. Çünkü suyu çekecek kökü yok. O yüzden beklemek durumundayız. Evet arkadaşlar, böyle ben bunu şu anda kurtarmak için çabalıyorum. Ee, inşallah kurtaracağım. Şu elimde büyük taşlar var arkadaşlar. Onları da şöyle destek amaçlı çevresine şöyle yerleştireyim. Büyük taşlarım vardı. Ee, ben şey yapıyorum. Şimdi İzmir deniz kenarı olduğu için ben denize gittiğim zaman böyle taş topluyorum. Sonra onları güzelce yıkayıp dezenfekte edip böyle saksılarımda kullanıyorum. Yani doğal taş kullanıyorum. Tabii deniz suyundan arındırmak lazım öncelikle. Onun için de çok iyi yıkayıp dezenfekte ediyorum. Evet, böyle taşlarımı da dizdim. Ee, İnşallah kurtulur. Bakalım beni e, izleyip takip ederseniz e, sonucu sizler de görürsünüz. E, arkadaşlar önümüz bayram.
Ee, bugün salı, yarın daha doğrusu bayramın ilk günü. Hepinizin şeker bayramı, Ramazan bayramı kutlu olsun. Ee, duam, isteğim tüm Türkiye'deki Türk vatandaşları olsun öncelikle. Sağlıklı, huzurlu, mutlu yaşayalım. İnsanca yaşayalım arkadaşlar. İnsanlığımızı lütfen kaybetmeyelim. Birbirimize hoşgörüyle, iyilikle yaklaşalım. Ee, başka bir dileğim, arzum yok. Ee, samimi olalım, sakin olalım, huzurlu, mutlu yaşayalım arkadaşlar. Çok zorluklar geçiriyoruz. Ee, Türkiye maalesef e, çok zorluklar geçiriyor. Ee, umut ediyorum en kısa sürede, umutlarım hiçbir zaman e, bitmedi. Hatta şu anda daha da umutluyum. Ee, İnşallah el birliğiyle arkadaşlar ayağa kalkacağız. Mutlu olacağız, huzurlu olacağız. Güzel yaşayacağız. Beni izlediğiniz için, e, yorum ve beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Dediğim gibi sağlıklı, huzurlu, mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.